Kadir abi bitirdiniz bütün kaymakları. Türkiye, Türkiye. Bakın arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. I wish you a lot of success for.
Böyle Kore tıraşları.
Dur lan. Dur.
Ali Ertuğrul'un kamerasını ele geçirmiş bulunmaktayım.
<laughs> La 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 la.
Sen şuradan bir çay demle de içelim kardeşim. Bence dünyaya yayılmalı bal kaymak.
Herkese merhaba canlarım, ciğerlerim, güzelliklerim. Birazdan sizlerle bal kaymağa gideceğiz. Bal kaymağı bir misafirimiz geldi ve bazı burada yaşayan arkadaşları da davet ettik bugün özel olarak. Ondan sonra da çok güzel bir sürprizim daha var. Hadi o zaman hiç beklemeyelim, video başlasın. Otoparka doğru iniyorum. Bugün arabayla bayağı bir seyahat edeceğiz. Hatta Seul'den çıkacağız. Bayağı sürprizlerim olacak. Çok güzel insanlarla tanışacağız. Hava bugün yağmurlu. Şimdi trafikteyim. Seul'de de bayağı bir trafik var. Yani videoların <laughs> hepsinde söylüyorum. Seul'de araba kullanmak ayrı bir dert. Bakın trafikte bekliyorum yani. Dükkana doğru gideceğim. Şöyle bir yarım saate falan varış gösteriyor. Yağmurlu, güzel bir hava. Hoş. Bugün bayağı bir eğleneceğiz ama. Bayağı söz veriyorum, bu videoda bayağı eğlence var. Abi hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk bal kaymak. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyiyiz valla.
Mekanımız nerede kardeşim?
Hemen ileride abim.
İleride, aha bak şurada mavi gördüm.
İleride. Aynen öyle abi.
Harika yer, harika yer.
Teşekkür ederiz.
Evet, hazırız.
Aynen abi.
Birazdan gömeceğiz abi.
<laughs> İlk Türkiye'den özel misafirim. <laughs> Hoş geldin abi.
Evet. Bugün çok güzel geçecek inşallah. Bal kaymakları yiyeceğiz kardeşim.
Afiyet olsun şimdiden abi.
Eyvallah.
Enver abi hoş geldin.
Kardeşim benim, hoş bulduk.
Ankara'lardan geldin sen de.
Evet.
Hoş geldin.
Kore'ye geldik, bereket getirdik, yağmur getirdik gördüğünüz gibi arkadaşlar.
<laughs> Gel abi.
Senin de salonuna hayırlı olsuna geldik. Bakacağız bakalım Türk lezzetini nasıl yapmışsın?
Eyvallah. Hadi abi. Türkiye'lerden geldiniz, bal kaymağa hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim benim.
<laughs>
Kore'nin ilk tokatını taksiciden yedik.
Yedik.
Yedik yani, büyük tokat yedik yani.
Ne oldu abi, ne yaşadınız Kore'de?
Yani 10 binlik gideceğimiz, 9-10 binlik gideceğimiz yere baktı taksi bulamayınca bizden 50 bin aldı. Vallahi
Ya işte.
Dedim ki, hayır dedim ki ben Sultanahmet'teyim.
büyük sapladı.
Zaten bu sistem bizde var. 5 katı. Ama bize de tokat yaptılar yani. Demek ki oluyormuş.
Geçmiş olsun. Her ülkede var abi.
Her ülkede var. Şu an bal kaymağı yiyip o rahatlayalım abi, kendimize gelelim.
Hoş geldiniz. Rahatlayalım. <laughs>
Şekerimiz, enerjimiz yerine gelsin abi.
Evet evet abi. Evet.
Bekliyoruz. Hasretle bekliyoruz şu an. Bal kaymağı deneyeceğiz.
Aynen abi.
Hadi bakalım.
Bence dünyaya yayılmalı bal kaymak. Niye abicim Amerika'da olmasın?
Aynen.
Niye Dubai'de olmasın?
Amacımız bu. Amacımız bu abi. Yiyin şimdi.
Vallahi bak ben çok gurur duyuyorum ya. Şu an mesela çok gururluyum abi.
Teşekkür ederim abi.
Yani Kore'de, Seul'de bir Türk markası.
O yüzden destek için buradayız abi kardeşim.
Teşekkür ederiz abi.
Her zaman. Abi sana Türkiye'den özel bir çaydanlık getirdik kardeşim.
Vay. Demlik. Abi çok teşekkür ederiz ya.
<laughs> Afiyet olsun.
Baktı vanilya bin latte, yok beri.
Mantıklı olmadı mı ama şimdi? Ya bırakın vanilya bin latte. Yapın Türk çayını burada içelim kardeşim. Böyle bir şey olmaz ya.
Sen şuradan bize bir çay demle kardeşim.
Sen şuradan bir çay demle de içelim kardeşim. Where you come from?
Abi
So I'm coming from Tunis.
Tunus.
hoş geldiniz.
And hoş bulduk, merhaba.
Welcome. <laughs> Hoş
Enişte ya.
Hoş bulduk.
geldiniz.
I wish you a lot of success for your coffee here.
Thank you. Thank you so much.
Meydan tıraş yapacağız seni biliyorsun değil mi? Haberin var mı?
Tabii tabii tabii, o videodayım.
Benim meydanlarda saç kesiyorum aynı zamanda Türk bayrak tişörtle.
<laughs>
25. durağımız Kore Seul. Bakalım kardeşimin saçlarını da orada keseceğim.
Bakalım.
Ulan abi. Burada da buldun ya bal kaymağı.
Bak şu an nasıl mutluyum biliyor musun? Bak. Allah'ın Kore'sinde bal kaymağı buldum. Hayata tutundum. <laughs> Ya böyle bir şey yok.
Kadir abi bitirdiniz bütün kaymakları. Nasıl, beğendiniz mi?
Abi böyle bir şey yok ya. Kardeşim ne kadar franchise ücreti istiyorsun İstanbul'u açmak için? Bir tane.
Abi <laughs>
<laughs> Oğlum bir tane bal kaymak açayım ben sana söyleyeyim yani.
Abi açıyorsan şereftir yani.
Abi gerçekten gerçekten çok lezzetli. Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Afiyet şeker olsun abi.
Bak şu an hayata tutundum abi.
Değil mi? Kore'de. Nasıl abi? Afiyet şeker olsun.
Mükemmel. Sar sar bir tane daha sar abi, yoldayız.
Beğendim. <laughs> Olur abi. İçeceklerimiz nasıldı abi bu arada? Nasıl? Beri hibiskusumuz.
Abi bunun özel bir formülü varmış.
Bitmiş. Var abi.
Gizli.
Var.
En gizli formülü bir Coca-Cola'da, iki de bal kaymakta kardeşim.
<laughs> Aynen.
Söylemiyorlar. <laughs> Hatta ne yapıyorlar biliyor musun?
Söylemeyiz abi.
İkisi aynı uçağa binmiyorlarmış abisiyle beraber.
<laughs>
Diyor ki aynı uçağa binmiyoruz abi. Sır kaybolmasın.
Sır kaybı.
Ayrı ayrı uçaklara biniyorlar.
<laughs> Enver abiye geçiyorum şimdi.
Vallahi gerçekten mükemmel. Benim şekerim bütün dengem yerine geldi kardeşim.
Abi. Afiyet şeker olsun abi.
Adam sinirliydi, sinir kalmadı ya.
<laughs>
Kağıt gibi oldu adam. Baksana şuraya bak ya.
Beri hibiskusumuz nasıl abi?
Abi mükemmel.
Sen bir...
Ama onun formülünü bir şekilde halledeceğim.
<laughs>
Sen rahat ol.
Alacaksın yani.
Aynen. Sen yokken abine bir iki zarf attım ama olmadı.
<laughs>
Yok gerçekten sıcağı da soğuğu da ikisi de harika.
Afiyet şeker olsun.
Bal da muhteşem yani bu arada yani.
Evet. Çok hafif.
Hepsini deneyerek güzel, en iyi şekilde yapmaya çalıştık abi.
Bal kaymak number one diyoruz abi.
Mükemmel. Afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Bak kaymaklar üzerine döküldü birazcık. Abi
Dökülsün abi,
O kadar
al şöyle.
üstündekileri de yerim.
kaliteli kaymak ve bal ki leke bile yapmıyor.
Tabii. <laughs>
Evet, şimdi espressoyu dondurmamızın üstüne döküyoruz diyorsun. Anam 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 anam.
Avokado diye geçiyor. Afiyet olsun.
Kendime geliyorum.
Şimdi abi bir dene bakalım nasıl.
Bunu mı kendiniz yapıyorsunuz oğlum? Nerede yapıyorsunuz ya?
<laughs> Afiyet olsun. Kadir abi bizim avokadomuzdan deniyor şu anda.
Evet.
Enver abiyle espressoyu dondurmaya döküyoruz. Nasıl abim lezzet?
Abi çok değişik. Bu üstündekiler badem galiba değil mi?
Evet abi.
Müthiş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasıl abi?
Mükemmel.
Afiyet olsun. Espressoyla bambaşka bir... Bu da avokado diye geçiyor abi ismi.
Tat yani. Avokado.
Avokado. Evet. Afiyet olsun. Kadir abi, Enver abinin fotoğrafını çekmek ayrı bir olay ya.
Abi ekol ya bak. Ekol ekol.
<laughs> Abi.
Adam yemin ediyorum var ya 500 tane fotoğraftan bir tanesini beğeniyor ya.
<laughs>
Bekliyoruz abi, özel kameraman tuttu beni ya.
Kadir abi valla kuaförlüğün dışında kameramanlığı da yapıyorsun.
Abi ne yapayım ya? Enver için yaparım ya.
Ama güzel çekiyorsun.
Enver için.
Güzel çekiyorsun abi.
Bak yapacağım şimdi, bak ona bak. Bak ona fotoğraf video çekeceğim sinematik.
Fena.
Beynini yakacağım onun ya. Kırmızıda geçme oğlum. Türk olduğun belli olmasın.
<laughs>
Dur lan.
Dur.
Oğlum dur.
Heh.
Bekle. Başla. Allah'ına susam bak. Bak sanki nerede yürüyor. Bak hareketlere bak. Bak bak bak.
<laughs>
Bak bak bak. Hop küt.
Şimdi size bir sürprizim var abi.
Evet, nereye gidiyoruz?
Sizi Milletler Ligi yani Dünya Kupası voleybol Türkiye'nin de olduğu grupta Güney Kore'de var. Güney Kore.
Güney Kore. Kimle oynuyor?
Kadın voleybol takımı teknik direktörü de Türk Fikret Ceylan bizi çağırdı VIP olarak orada maçı izlemeye. Dominik Cumhuriyeti ile oynuyorlar.
Haydi Acun da var mı? Acun abi orada mısın?
<laughs> Olabilir Acun abi.
<laughs> Takımı satın alır. Hayır, belki de Acun abi takımın yanındadır. Abi o oralı artık.
Olabilir. Dominik.
Dominik de adam orada yatıyor kalk. Helal olsun.
Bal kaymağı da yedik. Lay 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 lay.
<laughs>
Gideceğiz, coşturacağız orayı.
Şimdi Güney Kore Dominik Kadın Voleybol Dünya Milletler Ligi maçını izlemeye gidiyoruz abi.
Hadi bakalım.
Fikret abinin misafiri olarak.
Hadi gidelim.
Gidelim. Suwon'a gidiyoruz. Başka şehre.
Suwon. Başka şehir mi? Ne kadar sürecek?
Evet abi. Bir saatlik bir yolumuz var.
Önemli değil. Burada her yer yarım saatten aşağı değil zaten. Bir saat
Aynen öyle.
Alıştık.
gözümüz kapalı hemen gideriz. Hadi.
Gelin abi bizim Q-Elan'a binelim.
Hadi gidelim abi. Otoparkımız burada.
Aynen.
Hadi abiciğim gidelim.
Bizim Q-Elan'a bindireceğiz abi. Bu arabayı görmü ya Türkiye'de yoktur herhalde abi.
Binelim.
Bu benim araç.
Aa!
Bu böyle tatlı bir araba.
Abi ne kadar sempatik bir araba ya.
Tatlı bir araç. <laughs> Şimdi açıyorum abi, siz geçin. Yola çıkalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Şöyle yine güzel geldi.
Hadi başlayalım, yola çıkalım.
Hadi Suwon'a doğru gidiyoruz.
Lay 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 lay.
<laughs> Başka bir şehre geldik şimdi. Suwon'a geldik. <laughs> Kadir abi.
Oğlum bu ne lan böyle vıyık vıyık.
<laughs> Kurbağalar var, kurbağalar.
Şurada suların içinde galiba abi.
Aynen, burada su var mı?
Kore'nin başka şehirleri işte arkadaşlar, bakın. Kurbağalar zıplıyor.
Bak abi ya. Bırak bırak.
<laughs> Bırak bırak.
Üstüme atlamasın mı?
Atlarlar atlarlar. <laughs> Arenaya geldik. Şimdi biletlerimizi halledeceğiz hızlıca. Özel hazırlanmıştı. Bir soracağım ona. Maçtan önce bir şeyler aldık. Şimdi yukarıya gideceğiz. Biletlerimiz VIP. Fikret abi sağ olsun.
Evet.
F2 nereymiş abi ya?
Aha geliyor. Kore!
Kore!
Kore! Kore!
La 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 la.
Burada şey yapıyorlar bak.
Ey
Elleri böyle o şeyleri vuruyorlar. Baksana bak. Vuruyorlar. Ver bak veriyor.
Ha veriyor. Kore'yi öyle bir destekliyoruz ki başka biri geldi elindeki şeyi bize verdi dedi.
Evet.
Bunlar hak ediyor. Bizim abi burada. Enver abi Kore'yi tüm vicdanı, kalbiyle, <laughs> sevgisiyle öyle bir destekliyor ki.
Destekliyor. Bak bak.
Evet arkadaşlar, Ali Ertuğrul'un kamerasını ele geçirmiş bulunmaktayım. Kadir abi. Ali lavaboya gitti, kamerayı aldım arkadaşlar. Bize gördüğünüz gibi Dominik geçiriyor. <laughs> Agam Dominik bize kilitliyor. Evet.
Fikret abi bizi gördü. Son sayı atılacak mı atılmayacak?
Son sayı 24 atıyor, bitiyor. Hop, köy sandığı.
Yok yok. Bitti mi ya? Bitti mi ya? Bitti. Maç bitti.
Maç bize kitlediler arkadaşlar.
Yenildik.
Yenildik.
Vallahi yenildik.
Ali sana dedim ilk sette tuvalete gitseydin yenmiştik lan.
<laughs> Abi 5 dakika tuvalete gidelim dedim.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ulan bir tuvalete gitti.
Ama
Fikret abi!
abi merhaba, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Fikret abi!
Hoş geldiniz.
Ne haber abi?
İyi sizler.
Sağ ol.
İyi diyelim.
Fikret abi sana ne
Merhaba.
Enver.
tezahürat ettim buradan ben. Hiç duymadım.
Sesine sağlık. Yani yaramadı, yaradı desem olmadı ama olsun.
Bu Ali'nin yüzünden, Ali'nin.
Olsun.
İyi mücadele ettik ama.
Yok yok, iyiydi iyiydi.
Gel gel gir şöyle gir.
Gir gir.
Fotoğraf çekiyoruz böyle <laughs> buradan da.
Yani çok iyi denk geldi.
Çok güzel oldu. Çok keyifli oldu yani.
Yani ayağınıza sağlık.
Türkiye'de sen Ankara'da mı İstanbul'da mı?
Yok, İstanbul'dayım. İstanbul'da da maçları beklerim her zaman.
Evet inşallah.
Bu arada Vakıfbank'ta çalışıyorum ben de.
Biliyorum onu da söyledi zaten. Şimdi inşallah İstanbul'a ben de seni Etiler'de bir salonuma beklerim.
Tabii ki.
Seni orada güzel bir tıraş edeyim. Öyle Kore tıraşına <laughs>
<laughs> Kore. <laughs>
Kim yok gibi.
O yüzden abi Kore tıraşı olmasın.
Tamam. Tamam.
Sana bir Türk tıraşı şöyle güzel.
Olur.
Tamam mı inşallah?
Olur. Özledim zaten.
Vallahi yaparım.
Dışarıdayım bayağıdır. Tamam, süper.
Tamam yaparız abi.
Şimdi çıkıyoruz.
Evet gidiyoruz Ali'cim.
Evet, gidiyoruz.
Yendik arkadaşlar biliyorsunuz yani hani anlatmaya gerek yok.
Takımların olduğu yer. <laughs>
Domine
Ya öyle düşünüyorum. Bayağı vurdu. Türkiye, Türkiye, Türkiye. <laughs> Bakın arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba Mert.
Tek tek fotoğraf çekimi zor olur.
Fikret abi şimdi burada bakın, herkes bekliyor voleybolcuları. Dominik'in otobüsü ve Kore'nin otobüsü.
Merhaba, aleykümselam.
<laughs>
7 yıldır Türkiye'de.
Otobüse dikkat et Nurten. Araba geliyor.
Bak. Abi.
Oo!
Ben herkese Türkçe öğrettim burada, sen merak etme.
Otobüse.
Abicim çıkartma yapmış buraya gördün mü?
Tabii ki, tabii ki.
Vallahi helal olsun ya.
Evet abi.
Korece öğrenmeden Türkçe.
Ne diyor anlamıyorum ki abi.
Ne yapıyorsun Kore'de?
Ne yapıyorsun burada?
İyiyim elhamdülillah.
Ne yapıyorsun Kore'de?
<laughs> Bakın. <laughs> Selam.
Bravo Çua.
Aynen selam. Bütün takımla arkadaş olduk ya abi. <laughs> Fikret Ceylan arkadaşlar.
Tabii ki.
Fikret abi. Fikret abi, Kore'de ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Son 2 sezondur burada yardımcı antrenörlük yapıyorum. Voleybol milli takımında, Kore milli takımında.
Kore milli takımını bir Türk yönetiyor yani.
Evet, öyle diyebiliriz.
Vay.
Yardımcı antrenörüm burada.
Gururumuz. Bayağı fena güzel bir gün geçirdik hep beraber.
Evet güzeldi gerçekten. Teşekkür ederiz Ali'cim. Bizi aldın, oraya kadar götürdün, geri otelimize getirdin.
Rica ederim, ne demek. Eyvallah, ne demek.
Abi sen daha ne yapacaksın ya?
Daha ne yapacaksın abi?
Hadi inşallah ahiretini de buradan kazanırsın kardeşim.
Eyvallah abi. <laughs> Eyvallah.
Sabahtan yedik kaymağı. Kaymak çok iyi. Sabah geliyoruz yine.
Oo süper, tamam.
Afiyet olsun.
Hadi inşallah görüşürüz.
Hazırlasın kaymağı.
Tamam, gelin her zaman.
Abi her gün sabah oradayız zaten Allah'ın
Tamam,
Görüşürüz.
izniyle.
kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yarın devam ki.
Hadi bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, eyvallah.